Aslı on bir yaşında öğrenme güçlüğüne sahip bir çocuktur. Dinlediği konularda sorular sorabilir, öğretmenini dinler, sınıfta yapılacak faaliyetlere aktif katılım sağlar. Fakat Aslı erime ve donma olaylarında sorun yaşar. İletişim başlatmada güçlük çeker. Ödevlerini eksik yapar. Duygu ve düşüncelerini ifade etmede sorun yaşar. Aslı bir gün sabah okula gitmek için uyandığında camdan bir bakıyor ki her yer bembeyaz. Dışarıda lapa lapa kar yağıyordu. Okula giderken heyecanla ve sevinçle yağan karları eliyle tutmaya çalışıyordu.
Günaydın Aslı. Dışarısı ne kadar güzel. Gördün mü ağaçlar, çatılar, her yer bembeyaz olmuş. Dersimiz bittikten sonra kardan adam yapmak ister misin?
Evet öğretmenim, kocaman bir kardan adam yapmak isterim. Bu beni çok mutlu eder.
Haydi o zaman derse geçelim. Dersimizi güzel ve eğlenceli bir şekilde işleyelim. Beni çok güzel dinle ve hep beraber mutlu bir şekilde dışarıya kardan adam yapmaya çıkalım. Çünkü senin dersi güzel dinlemen beni çok mutlu eder.
Oley be! İşte bu! Yaşasın! Kardan adam yapmaya çıkacağız. İşte bu!
Ders zili çaldıktan sonra hep birlikte okulun bahçesine çıkarlar. Tüm öğrenciler karı ilk defa görmüşçesine heyecanlanır. Aslı da öğretmeninin görüp sevinmesi için hemen kardan adam yapmaya koyulur. Tüm sınıf büyük bir coşkuyla oyunlar oynar ve hep beraber kocaman bir kardan adam yaparlar. Oyun saati bittikten sonra tüm öğrenciler sınıfa geçer. Evlerine gitmek için hazırlanırlar. Heyecanlı ve sevinçle dolu olan Aslı hemen evine gidip annesine yaptıklarını anlatmak için sabırsızlanır. Hazırlandıktan sonra tüm herkes evine gider.
Aslıcığım ne oldu? Koşarak geldiğine göre bana çok önemli bir şey anlatacaksın galiba. Hemen anlat, seni dinliyorum.
Anneciğim, biz bugün ne yaptık biliyor musun? Bütün sınıf arkadaşlarımla birlikte öğretmenimize kocaman bir kardan adam yaptık. Bu kadar büyük bir kardan adam yaptığımızı görünce çok sevineceksin. Bizimle gurur duyacaksın. Sana göstermek için sabırsızlanıyorum. Yarın benimle okuldan almaya gelirsen sana gösterebilirim.
Ertesi gün kardan adamını göreceğini düşünerek uyanan Aslı büyük bir heyecanla hazırlanır. Servisine biner ve okuluna gelir.
Okulun servisi geliyor, geliyor, geliyor. Okulun servisi geliyor eve doğru. Servisin kapısı açılıyor, açılıyor.
Okula geldiğinde bir de ne görsün? Kardan adam yok olmuş. Aslı bu duruma çok üzülür ve buna öğretmeninin de çok üzüleceğini düşünür. Koşarak sınıfına gider ve sırasına oturarak ağlamaya başlar.
Ne oldu Aslıcığım? Neden ağlıyorsun? Bir sorunun varsa bana söylemelisin. Beraber, birlik olarak bunu çözebiliriz. Ağlayarak kendini üzmemen gerek. Söyle bakalım, neye üzüldün?
Öğretmenim, kardan adamımız yok. Galiba birisi onu çalmış. Nereye gitti bilmiyorum.
Seni anladım Aslıcığım. Üzülme. Kardan adamını kimse çalmadı. Ayrıca çalmak çok kötü bir eylemdir. Kimse böyle bir şey yapmamalı. Sana bunu açıklayacağım ve daha iyi anlayacaksın. Bak bugün hava çok güneşli. Kardan adam da güneşten gelen sıcaklıkla erimiş ve katı halden sıvı hale geçmiş. Bunu sana daha iyi anlatacağım. Eminim arkadaşların da buna senin kadar üzülmüştür. Lütfen ağlama ve derse geçelim. Güzelce dersimizi işleyelim. Yarın bunu seninle bir daha konuşalım, olur mu?
Tamam öğretmenim, anlatacaklarınızı merakla bekliyorum.
Ertesi günü geldiğinde öğretmeni Aslı'yı sınıftan alır. Konuyu daha iyi anlayabilmesi ve somut şekilde uygulamalı görebilmesi için Fen Bilimleri laboratuvarına götürür.
Aslı, şimdi seninle laboratuvarda güzel bir etkinlik yapacağız. Bu sayede kardan adamın nasıl yok olduğunu anlayabileceksin. Fakat beni çok dikkatli dinlemen gerek.
Öğretmenim, bu ne etkinliği? Neler yapacağız?
Bak Aslı, burada bir buzdolabı var. Bu buzdolabı yiyeceklerimizi sıcaktan bozulmaması için vardır değil mi? Genelde sebzeleri, annen yaptığı yemekleri buzdolabına koyar. Üst bölümü ise yiyeceklerin donması için vardır. Bu bölüm yiyeceklerimizi soğuk tutar. Üst kapağı açtığında genelde donmuş yiyeceklerle karşılaşırsın. Üstlerinde karlara benzer bir buz tabakası vardır. Bu bölümde donmuş yiyecekler bulunur. Donma dediğimiz maddenin bir halidir. Sıvı maddelerin katı hale gelmesine donma deriz. Bak, burada bir su şişesi var. Bak, bak bu şişe donmuş. Katı hale gelmiş. Dokunmak ister misin?
Aa, bu çok soğuk. Aynı kar gibi. Elim dondu ya.
Aslıcığım, şimdi biraz bekleyelim. Güneş bu donmuş şişeyi ısıtacak. Bakalım neler olacak? Sabırlı olmalı ve bu maddenin halinin değişmesini beklemeliyiz. Aslıcığım, erime olayı katı maddenin sıvı hale geçmesiyle meydana gelir. Bu erime olayı da herhangi bir ısı kaynağının katı maddeyle etkileşimi sonucu oluşabilir. Güneş de sıcak olduğu için ısı kaynağıdır ve yavaş yavaş bu şişedeki donmuş suyun eridiğini gözlemleyebileceksin.
Aslı ve öğretmeni buz olan şişeyi güneş vuran camın önüne erimesi için birlikte koyarlar.
Aslı bak, şişeyi gördün mü?
Evet öğretmenim, az önce soğuk olan şişe şimdi sıcacık olmuş ve içindeki buz gitmiş. Yani katı olan şişenin içindeki buz suya dönüşmüş. Yani benim kardan adamım da mı su oldu?
Evet Aslıcığım, beni çok güzel dinlemişsin. Bu beni mutlu etti. Şimdi anladın mı? Neden kardan adamının yok olduğunu?
Evet öğretmenim, güneş kardan adamımı ısıtınca kardan adam erimiş.
Beni anlamana ve dikkatlice dinlemene sevindim. Evet Aslıcığım, buradan hareketle yiyeceğimiz dondurmayı veya buz halde durması gereken bir yiyeceği buzdolabına koymalıyız. Güneşe koymamalıyız ki erimesin.
Şimdi anladım öğretmenim. Çok teşekkür ederim. Artık kardan adamımın nerede olduğunu biliyorum. Bir defa daha yaptığımda artık üzülmeyeceğim. Ve üzülen birini görürsem de bu konuyu ona anlatacağım.
Geldik hikayemizin sonuna. Bu hikaye bize şunu öğretebilir. Nasıl gördüğünü değiştir, nasıl değiştiğini gör.